Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şöyle bir soru var. Erkek bir Müslüman, konfeksiyon atölyesinde bayanlara ait kıyafet üretiyor. Bu caiz mi? Biz konuyu bu pencereden değil de başka bir pencereden görelim. Söz konusu üretilen kıyafet giyilmesi caiz bir kıyafetse eğer erkek veya kadının bunu üretmesinde bir sorun yok. Mesela erkek ceketini helal bir kıyafet olduğu için bayan dikebilir. Bayan tişörtü giyilmesi caiz bir kıyafetse bunu erkek üretebilir. Sorun kıyafet haram kıyafetse bunu erkek de üretse kadın da üretse caiz olmayacaktı. Bir de bu üretim esnasında bayana temas etmek gibi bir sıkıntı veya benzeri bir sakınca söz konusu değilse erkek için hiçbir sorun yok demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.